Bugün dedim ki herkes yapıyor, ben niye yapmayayım ya? Bugün Squid Game şekeri yapıyoruz. Tavamızı aldık, yağlı kağıdımızı serdik. Böyle ocağı açtım ben, bekliyorum şu an. Şeker de az kalmıştı. Biz sadece bir denemek için yaptık. Beğenirsek daha çoğunu yaparım dedim. Neyse sonra karıştırıyorum. Allah, bir türlü erimiyor. Eritiyorum, eritiyorum, artık 2 saattir karıştırıyorum. Sonradan dedim ki biraz daha çabalayayım, belki olur dedim. Sonradan bekledim yavaş yavaş, ne şükür neyse oldu birazcık. Sonra erimeye başladı komple zaten. Sonradan az az da şöyle ezdim, beyaz kırıntıları kaldı. Bunu da yaptık, bu tamam. Şimdi yağlı kağıdımıza dökeceğiz. Vallahi zordu ama bir türlü şeklini aldıramadım. Neyse. Böyle yiyeyim dedim. Kardeşime götürdüm. Sevindi. Neyse, şeklini veremedik ama güzeldi.